Uzay, mekana geldik. Linda'yı görüyorum.
Orada yalnız olmayacaksın Fırtına.
Anlaşıldı. Kadını alıyoruz.
Başarılar.
Mustafa? Senin ne işin var burada?
Ay, ay. Mustafa güzel isim.
Anlamadım.
Senin ağzından Mustafa ismini duymak benim çok hoşuma gidiyor.
Sana burada olmaman gerektiğini söylemiştim. Başka bir görüşmem var.
Belli ki hiç umursamamışım.
Beni görmek için risk aldın yani.
Riskleri azalttım diyelim. Artık aramızda gizli saklı hiçbir şey olmayacak. Kartları açık oynayacağız.
Bugün seni anlamıyorum.
Anlamana yardımcı olayım. Evet, buraya seni görmeye geldim. Ama beğendiğim için değil. Tutuklamak için.
Ne diyorsun sen Mustafa?
O işe de bir açıklık getirelim. Mustafa değil, Korkut. Taksici değil, MİT mensubu.
Kaldır elleri, kaldır.
Seni izleme görevim bitti.
Geç şöyle.
Tutuklusun.
Geç şöyle.
Üstelik sadece sen de değil.
Çabuk. Kaldır elleri. Kalk sen de kalk. Şu tarafa geç.
Havalimanına sür. Çabuk. Jeti hazırlasınlar. Çıkıyoruz buradan. Duymuyor musun? Sürsene.
Duyuyorum ama işime gelmiyor. Orada çok trafik var. Ben seni başka bir yere götüreyim ha?
Altay Yalçındağ.
Hakkımda başka neler biliyorsun acaba? Merak ettim şimdi. Neyse MİT'te uzun uzun anlatırsın. Korkut seni kovalamadı ama ben peşini bırakmam. O yüzden rahat dur.
Kurt Bey'den fırtınaya. Hedef tuzağa düştü.
Ellerin dert görmesin kardeş. Şimdi intikam vakti.
Eyvallah. Bakalım Linda Hanım bize neler anlatacak.
Vallahi bana yeniden yaşama hevesi verdin. Sağ ol.
Sen sağ ol kardeşim. Karargâh mı?
Altay. Adamlara söyle buraya geri gelsinler. Bugün Allah'tan ne istediysek veriyor.
Sorun mu var?
Yok yok, ben hallederim. Ejder'le Ferman burada.
Şimdi etrafını sarıyorlar.
Babam. Kate bizi tuzağa düşürdü. Çıkalım buradan. Bu adam teşkilatın adamıysa bizi burada kuş gibi avlar vallahi tüyelim.
Gençler başınızın ağrısı geçti mi? Çok sert vurmadım inşallah.
Sen miydin lan o? Kraliçeyle bir olup bizi mi yediniz lan?
Yemedim. Ama yiyeceğim.
Sen ne ayaksın oğlum? Teşkilat mısın? Devletin adamı mısın? Sokaktan mı geldin? Ne ayaksın lan?
O soğumuştur Ejder kardeş. Bu daha sıcak, bunu iç.
Sen de.
Ya.
Vay be Hamdi. Vay be. Ne teşkilatmışsınız be.
Bizim oğlanı epey kızdırmışsınız.
Bizim meslekte oluyor böyle şeyler biliyorsun. Ben de az dayak yemedim, sen de herhalde biliyorsun değil mi?
E tabii.
Yalnız buna inanamadım biliyor musun? Vay be Hamdi. Sen de mi Hamdi Buz? Vay be. Nereden düştüm öyleyse ya? Ne teşkilatmışsınız kardeşim. Sana çok şaşırdım.
Hı. Ellerin dert görmesin kardeşim. Güzel dövdün.
Ejder'e niyet fermana kısmet oldu abi.
Bir taşla iki kuş işte.
Kurban olduğum bir güzellik daha yapsaydı. Şuradan bir yerden şu Kate denen adiyi karşımıza çıkarsaydı ya.
O da olacak. Her şey sırayla oğlum. Hadi geç. Daha çok işimiz var.
Ne oluyor orada? Dur burada! Allah kahretsin, ne oluyor yine?
Ejder. Yakalanmış efendim, teşkilatın elinde.
Eğer Ejder kuyruğunu kaptırdıysa Linda da onunla beraberdir büyük ihtimalle.
Gecikmeli hareket etmemiz çok iyi oldu.
Ortalık çok karışacak. Çok. Ama bu durum bizim işimize yarayabilir.
Plan nedir efendim?
Her zamanki gibi en çok kazanan olmak. Gidiyoruz, geri dön buradan.